Evet, şimdi hem bu konuyu hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki koronavirüslü günleri konuşacağız. Nasıl tedbirler alınıyor, neler yaşanıyor? Ee, yayın konuğumuz Kıbrıs Gazetesi yazarı Hasan Hastürer. Sayın Hastürer merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyoruz.
Teşekkürler. Öncelikle bu e, otobüs konusunu bir konuşalım. Çünkü özellikle Türkiye'de çok yankı buldu. Bilmiyorum e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti medyası nasıl gördü, sosyal medyada nasıl görüldü bu konu ama e, bir otobüsten karantinaya giden bir kadının indirildiği görülüyor ve bir tedbir almadan. E, ve o kişinin de o söz konusu kadın yolcunun da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sivil Havacılık Dairesi Müdürü Mustafa Sofi'nin kızı olduğu söyleniyor. Yani burada bir torpil mi işletiliyor? Böyle bir tedbirsiz uygulamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti medyası nasıl görüyor? Ve e, kimdir Mustafa Sofi? Nasıl biridir? Bir torpil ihtimali var mı burada?
Şimdi e, Ebru Hanım şu, öncelikle tedbirlerin herhangi bir nedenle delinmemesi kültürü Kıbrıslı Türkler arasında yaygındır. Yani istisnai bir uygulamanın haklılık nedeni olsa bile sistem delinmemeli. Bunu bir kenara not edelim ki e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin direkt uçuşları yoktur. Türkiye izolasyon ve ambargolar nedeniyledir bu. Ve dolayısıyla bütün uçuşlar Türkiye üzerinden transit gerçekleştirmektedir. Bir uçağın yolcusu tümüyle Kuzey Kıbrıs yolcusu olsa bile touchdown denen Türkiye'de bir havaalanına inip tekrar kalkması gerekiyor. Bu söz konusu e, bayan da, kadın da Paris'te yüksek lisansını yapan Güzide Sofi, babası da Mustafa Sofi, Sivil Havacılık Dairesi Müdürü. Yani e, Paris'te belki de büyük bir ihtimalle check-in yaptığı zaman son uçuş noktası Ercan'dır. Ancak, ancak e, Türkiye'de indikten sonra transitlerle ilgili uygulama neyse Kıbrıslı öğrenciye de o uygulamanın yapılması e, doğrudur ve Kıbrıs kamuoyu da bunu böyle karşılıyor. Ailenin duygusallığı ne olursa olsun. Çünkü bu arada da charter seferlerle Kıbrıs'ı çok yoğun öğrenci olan ülkelerden biri İngiltere'dir, Birleşik Krallık'tır. Ve dün akşam ciddi miktarda öğrenci gelmeye başladı İngiltere'den ve bu havaalanından alındı, karantina için ayrılan otellere yerleştirildi. Tabii ki ki bizde yönetime karşı bir kuşku, kararlara karşı hem Türkiye'de hem Kıbrıs'ta bir endişe var. Bunun istisnaları olur mu? Kıbrıs'ta da gelen öğrencilerin acaba tümü yerleştirildi mi sorusu oldu ve K K T C makamları da bunun kesinlikle istisnasız uygulandığını söylediler. Yani karantina konusunda bir hassasiyet vardır. Türkiye'deki Kıbrıs'a gelen öğrenciyle ilgili uçaktan indirildikten sonra ne olacağı sorusunu sorarsanız e, belki transit gelecekti ama eğer Türkiye'deki uygulama buysa e, Kıbrıs'ta öğrenciye istisna uygulanmaması da Kıbrıs kamuoyunun bütününde çok ciddi bir saygı görüyor.
Evet, gelelim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki koronavirüs durumuna. E, herhalde şu ana kadar yirmi kişi enfekte görülüyor. Yani e, testlerden çıkan sonuç bu yönde herhalde. Bir e, artış var mı bilmiyorum ama yine bu bilgiyi de sizden alalım. Aynı zamanda nasıl bir mücadele yürütülüyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde koronavirüsle?
Şimdi e, koronavirüs aslında e, belki de e, bin dokuz yüz on sekiz İspanyol gribinden sonra e, bu aile içerisinde, bu virüs ailesi içerisinde dünyayı en çok tehdit eden, en çok rahatsız eden vaka ve alınan tedbirlerin sonuçlarının ne olacağıyla ilgili de bir belirsizlik var. Kuzey Kıbrıs'ın bir takım avantajları var ve e, tedbirlerin alınması konusunda da görünen o ki çok ciddi bir gecikme olmamıştır. İlk vakadan üç gün sonra okullar kapatılmış, beş gün sonra e, iş yerleri kapatılmış, sınır kapıları kapatılmış, uçuşlara disiplin getirilmiş. Şu anda yirmi vaka pozitif saptandı. on sekizi e, pazar akşamı, e, dokuz gün, on gün önce gelen bir Alman grubuydu. Charter uçakla gelmişlerdi. O gruptan çıkmıştı vakalar ve o hala daha e, yirmi vakanın on sekizi o Alman turist grubuna ait. İki vaka da e, İngiltere'den gelen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı iki kişiydi. Yani on sekiz vakanın da yurt dışı bağlantısı var. Tedbirler alındı. Sıkı bir takip yapılıyor. Ee, sokağa çıkma yasağı yok ama neredeyse yüzde doksan sekiz bir şekliyle e, bir sokağa çıkmama eğilimi var. Çünkü bir talimat toplumuyuz biz de. Talimatlara kolay uyuyoruz. E, bu birazcık da bu defa işe yaradı görünüyor ve şu an itibariyle marketler, eczaneler hepsinde çalışma saatleri kısıtlandı, marketler hariç. E, insanların marketlere çok yoğun bir talebi vardı. O da geriye geriledi. E, bu, bu yayının öncesinde e, Bilim Kurulu'nun e, başkanı ile görüştüm. E, önde gelen isimlerinden biri. Şu an için e, temkinli bir iyimserlik var ama bütün mesele dış bağlantı olmadan vaka sayısının önümüzdeki bir hafta içerisinde çıkıp çıkmayacağı ve tedbirler ne olursa olsun eğilim e, yıl ay sonundan sonra da Nisan ve ileriye dönük de tedbirlerin devam edilmesi. Şu an için vaka sayısı yirmi, on sekizi Alman, ikisi İngiltere'den Kuzey Kıbrıs'a gelmiş K K T C vatandaşı ve e, herhangi bir yoğun bakımda e, solunum desteği alan hasta yok. İlk iki vaka Alman ilk vakaların hatta taburcu olma olasılıkları yüksek işaret ediliyor. Panik yok, korku var.
Ee, ve bu korku birazcık da Kuzey Kıbrıs'ta işe yarıyor. Sokaklarda neredeyse yüzde doksanın üzerinde her bakımdan bir azalma yaşanıyor.
Evet. Peki Sayın Hastürer, e, yetkililer gerekli tedbirleri alabildi mi sizce? Siz o çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Örneğin bugün Serbest Çalışan Hekimler Birliği Sağlık Bakanı Ali Pilli'nin görevden alınmasını e, istedi. İşte gerekli hazırlıkların yapılmadığını, karantina hastanesi e, konusunda alınan kararların sürekli değiştirildiğini söylüyorlar ve aynı zamanda halka solunum cihazı yeterliliği konusunda da yeterli bilgi verilmediğini söylüyorlar. Serbest Çalışan Hekimler Birliği. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Oradaki çalışmalar yeterli miydi?
Bizler gazeteciyiz ve gazeteciler doğal olarak muhalefettir ve sistemin parçası değiliz.
Hı hı.
Karşınızda bulunan gazeteci de tam da o statüde gazetecilik yapıyorum. Ee, sıfır noktasında tedbir alınmalı mıydı? Bu bir, bu bir görüştür. Yani koronavirüs çıktığı andan itibaren nasıl olsa bir gün e, bize de geleceğini bilerek, ben otuz bir Ocak tarihinde bir program gerçekleştirmiştim. Çocuk hastalıkları uzmanı, sağlık hastalıkları uzmanı aynen bu konularda gerekli tedbirlerin alınmasını söylendi. Ancak e, sonuç itibariyle hiçbir şey yokken tedbir almanın zorlu olabilir. Pek mutlaka ve mutlaka keşke e, o altyapılarımız olsa. Biz kısa bir süre önce Lefkoşa Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi, en büyük hastanede bir yangın vakası yaşadık ve yoğun bakım da bundan etkilendi. Ancak şu an itibariyle elli e, solunum destek cihazının olduğu ve bunlardan serbest olanın on olduğu, belki de en çok endişe edilen nokta da bu noktadır. Ancak küçük nüfus nedeniyle e, gerekli destek de alındığı zaman, ki Türkiye bu konuda da destek veriyor. İş dünyası da özellikle solunum destek cihazı alımı için bir kampanya başlattı. Ancak e, sanıyorum içinden geçtiğimiz dönem e, toplumun da yüksek hassasiyeti bu konulara çok e, muhalefet üslubuyla değil. Yani bugün Sağlık Bakanı istifa etsin, ederse ne olacak? Yani artık gelinen noktadır ve hükümetin bir bütün olarak Cumhurbaşkanı ile hepsiyle beraber bir tedbir alması gerekiyor. Halk politika günü değil, doğru olanın geç de olsa yapılması. Şu an itibariyle ilk vakanın üzerinden dokuz gün geçti. yirmi vaka görünüyor. E, güneyde de kırk dokuz civarında vaka vardır. E, risk kuzeyde sanki birazcık daha az. Yurt dışından gelen herkes, K K T C vatandaşı veya T C vatandaşı olsun, karantina uygulaması olacak bir otel bu maksatla ayrılmıştı. Yeni hazırlıkların yapıldığı da konuşuluyor. Ee, bizim çapımız küçük, olanaklarımız dar. Ee, tek dayandığımız nokta elbette Türkiye. Türkiye ile birlikte e, Kuzey Kıbrıs'ta yaygın kanaat bu konunun halledileceği. Yani şu an itibariyle alınan tedbirlerden fazla vatandaşın biraz korkarak, biraz panik yaparak evine çekilmesi sanıyorum ciddi bir avantajımız.
Evet, peki teşekkür ederiz Sayın Hastürer. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlıklı güzel günler diliyorum.